Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün farklı oyun arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Kiosk adlı bu oyun. Hiç bilmiyorum arkadaşlar, bu oyun yeni çıkmış galiba. Arkadaşlar bunu arkadaşlar Yandex'te oynuyorum arkadaşlar. Bu oyunu amacım ne bilmiyorum. Hiç fragmanı izlemedim aslında ama. Kiosk. Aa, hiç duydum hiç hiç. Ben bile duymadım arkadaşlar bu oyunu. Arkadaşlar bu oyunu duydunuz bilmiyorum ama Kiosk oyunu oynayacağız. Ama siz de abone olarak atmayı unutmayın arkadaşlar. Ses sesler geliyordur. Ses geliyor mu bilmiyorum ama ses geliyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kiosk oyunu oynayacağız. Kiosk oyunu arkadaşlar bu. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ama siz de abone olarak atmayı unutmayalım. Şuradan şöyle başlayalım. Tamam. Tamam. Starttan başlıyor. Tamam. Normal oyun gibi. Hadi başlayalım bakalım. Day bir mi? Aa dur lan. Day bir diyor. Aa. Ne lan? Arkadaşlar. Burası neresi ya? Aa her zaman telefon çalıyor gene. Aa dur. Biz yemek yapacağız herhalde lan. Telefon da çalıyor lan. Telefon çalıyor bir yerden. Bu mu? Ay buymuş. Kim o? Hello? How are you? Hey kid diyor. Maker boss wanted aranıyor demek. First daha yere. Last thing daha bunun tabii Türkçesi anlatmıyor ya. Vallahi her oyunda olması lazım bu Türkçe. Ama sipariş çağırıyoruz. Dur bir dakika. Bizden sipariş istiyor. Dur bir dakika arkadaşlar. Oyunu şu an anlamaya çalışıyoruz. Oyunda şu an amacımız ne? Aa, bunu açabiliyoruz. Aa. Biz vallahi neyiz arkadaşlar? Biz, bak bir şey geldi. Aa müşteri geldi. Aa işte bak kadın biri geldi arkadaşlar. Biz galiba neyiz? Burası resmen ee, ne demeli? Restoran mı acaba? İşte restorana benziyor aslında. Aa işte baksanıza mutfak burası. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk müşteri geldi. Hey dedik. Ayrı T R Must Nevguy. Yalnızım. Gecenin köründe aşır. Hamburger istemiş galiba. Hungry hamburger demek. Gecenin köründe gelmiş arkadaşlar hamburger yemeye. Tamam. Şimdi birazdan hamburger yapmamı istiyor arkadaşlar. Hiç bilmiyorum vallahi nasıl yapacağım ya. Hiç vallahi hamburger çalışmadım ki ben. Ay uçtu lan. <laughs> Ama sabit durmuyor bu. Ay bu nasıl koyacağız? Buraya mıydı? Ama bu sabit durmuyor ki arkadaşlar ya. Ne yapacağız abi biz? Ne yapmamız lazım bilmiyorum ama. Gecenin köründe... Aa durdu lan. Dur bir dakika arkadaşlar. Ne yapmamız lazım bu? Bu böyle olmuyor. Aa, ketçabı kırdık. Ne olmuyor ki bunlar? Niye su alacağım ben ya? Ne yapmam lazım? Ateş mi yakacağız arkadaşlar? Bilmiyorum. <laughs> Bu ne? Allah ben ne yapacağım bile bilmiyorum. Aa buna bir şey var burada.
Aa, müşteri bakıyor bana. Ya sıkın bir şey olmasın ama. Bunda ne yapayım ben arkadaşlar ya? Dolaba bir şey mi alsak? Ne bileyim, soda mı içsek? Bakkaldan bir şey mi alacağız? Şalter tamam. Aktif. Arkadaşlar oyunu bilmiyorum ama. Ne yapacağız bilmiyoruz. Burger sever, hot dog sever. Ne bir dakika arkadaşlar, oyunu bize öğretiyor mu? Burger. Soda, kafe. Hiç bilmiyorum ki. Arkadaşlar nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu ne? Basayım mı demeye? Ne bir şey olmadı. Hot dog diyor ya. Bunu mu vereceğiz? Al. Bitti mi? Ne oldu? Gitmedi kadın. Aşırı korkmaya başladım ha. Abi ne yapmam lazım ya? Aa, salata var burada. Ama hamburger de var ama hamburger ben ne yapacağım? Kesecek miyim bunu ben ya? Arkadaşlar ya. Bunu ben nasıl kullanacağız bunu? Aa dur. Az önce oluyordu. Abi ne oldu şimdi? Ne bu tabi durmuyor ki. Hot, hot dog diyor. Hot dog ne demek? Hot sıcak burger mi? Burger tamam. Burger diyor. Hot dog diyor. Soda. Hot, aa bu bu tamam işte oynadım ya. Hot dog bu. Hot dog bu aç. Bunu istiyormuş. Bunu mu açır? Gidecek mi? Gitmedi. Dur bir dakika ya. Isıtacak mı acaba lan? Dur galiba ısıtmamı istiyor. Bunda fırın yok. Bu mu? Isınmamız lazım artık. Aa dur bir şey de var. Aa bunu görmedim. Ay yakın bir şey çıkmasın ha. Ee, bunu sönecek. Bunu yakmayı bilmiyorum ben. Yanma tuşu yok burada. Allah Allah, ne yapacağım ben bile bilmiyorum ya. Bunu mu keseceğiz acaba? Ne yapacağız abi? Git kesmiyor ki. Baksanıza kesmiyor. Ben nasıl yapacağım bunu ben ya? Hamburger düştü. <laughs> Aa işte bu nasıl bir oyun acaba? Çok merak ediyorum da.
<laughs> Kaldık burada ama nasıl yapacağız ama? Ketçap mayonez koyabiliyoruz değil mi? Buna koymuyor bile. U S E bak. Aa. Koyabiliyoruz galiba. Dur bir dakika, mayonez koyayım ya arkadaşlar. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Ama bitti valla. Oldu mu? Yine gitmedi ki. Yine gitmiyor bu. Niye benden gitmiyor? Tamam bitti hadi. Gider misin artık hadi ya. Niye gitmiyor Aşır? Ben her şeyi doğru yaptım ama. Oo, hot dog dedi ya. Anla ısıtacak yer yok burada. Hmm, ketçap mayonez koyduk tamam, daha nasıl yapacağız abi ya? Daha ne yani? Salata mı koymamız lazım? Ne bileyim ben. Salata yiyelim acaba? Ben gitmedi. Ama tüm hamburgerleri vereyim belki gider ya. Gider belki arkadaşlar. Gider mi gitmez mi? Gitmiyor vallahi. Doğru malzeme istiyor galiba. Al burger hadi. Bu gitti. Abi gitmiyor bu. Nasıl yapacağız? İçecek bir şey mi vereyim acaba? Al soda. Tamam gidersin dedi hadi. Gitmiyor. Aa şurada restoran varmış. Bunu görmedik. Of oyunu anlamadık vallahi. Bu ne? Ketçapmış. Soda mı acaba? Burger diyor. Hot burger ne demek ya? Burger mi yapmam lazım? Ne bileyim ben ya. Bunu mu yiyeceğiz? Bunu mu yiyeceğim? Ha gitmiyor ki. Ha bunu ısıtamıyorsun. Bunu ısıtacak yer yok. Isıtma lazım. Isıtamıyorum. Lan bıçakla ben ne yapacağım ki? Aa! Oldu lan. Wrap burger. Dur bir dakika şimdi. Sana mı koymamız lazım? Dur bir dakika ya. Üstüne şunu mu koyacağız ya? Resmen burger yapmayı öğreniyoruz he. Ama dur şunu kesecek miyiz? Aa dur şimdi anlayacağız ha. Lan bu sabit durmuyor bu da. Ay Allah'ım yarabbim. Lan sabit durmuyor ya.
Ay senin ben. Bunu buraya ne koymuyorum? Allah Allah. Burger kırıldı ya. <laughs> Ay burger yapmayı bilmiyoruz lan biz. Ha bunun üstü hot dog dog istiyor ya. Bıçak gitti. Allah'ım ya. Lan bu ketçapla ben ne yapacağım? Bitti ama hazır hadi. Dur hazırsı bulamadım. Anladı şuraya koydum. Hadi al şunu al işte. Oğlum şuraya koyduk ya. Ne yapıyoruz? Nasıl yapacağız bunu bilmiyorum vallahi. Ben kaldım burada. Nasıl yapacağız? İlerleyeceğiz biz. Nasıl ilerleyeceğim vallahi? Tepsiye mi koymamız lazım? Tepsi de aşağıda yani. Tamam hazır. Ha, hazır hadi. Al hadi. Hazır hadi. Git hadi buradan hadi. Ne gitmiyor ya? Bunlar kilitliymiş. Ketçap diyor. Bizi ketçap dökmeyi öğretiyor. Beer soda buradaymış. Ne bir dakika, beer mi versem acaba ya? Bize bir şey istiyor ama beer mi vereyim? Aa, B burada. Soda beer. Dur belki belki beer gider la. Bismillah. Gitmedi. Abi ne yapıyor? Hepsini verdik ama. Gitmiyor. Anlamadı. Beer hadi ya. Ah camı kırdık. Ne yapmayı bilmiyor ki bunu ya. Ketçap mayonez dökmeyi öğrendik. Şey yapmayı bilmiyorum şu an. Mo burger nasıl kızartmayı düşünmüyorum. Hadi gider misin ama? Niye gitmiyorsun ama? Çıldıracağım ama hadi. Hazır. Bu işte hadi. Hadi ama. Hadi müşteri. Maaşı gitmiyor. Nasıl yapacağım ben? Nerede hata yaptık biz bilmiyorum ki ben ya. Hot dog diyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Hot dog ne demek ki? Sıcak burgermiş diyor acaba. Bunları kapatayım ya. Faturası gelmesin bize. Ama hot dog bu. Hot dog bu. Ama niye olmuyor? Aa şu bu değil mi? Dur bir dakika açına bakmamız lazım. Ne yapacağız ya?
Ya bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bıçak kullanmayı bilmiyor herhalde. Ya baksanıza bıçak elemiyor ya. Arkadaşlar resmen inanamıyorum bu oyuna. Bak ketçap döküyoruz. Olmuyor. Bu olmuyor ki. Ne demek? Hazır mı? Hazır hadi. O olmuyor ya. Oo, o da olmuyor ki. Abi gitmiyor baksana, on tane yemek verdik. Gitmedi abi ya. Ee, bunu kızartabiliyor muyuz? Kızartma şey yok burada çünkü. Ne bileyim kızarıyor mu acaba? Hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Ketçap üstüne dökülüyor mu acaba lan? Denesek mi dökülüyor mu? Ama bir şey istiyor ki bizden. Ana yapamadık ya. Bak gene gitmedi. Bel var. Soda var. Bu var. Burger var. Ketçap var. Ee, başka bir şey yok ki burada zaten ya. Muz var. Çose var. Burger bun demiyor. Hot dog diyor ya. Hot dog içine malzeme mi koymamız lazım? Ne bileyim ben. Dur bir dakika ya. İçine malzeme koyayım mı? Ne kadar işe yarar belki. Yapmayı bilmiyorum ben de oyunu. Bak bana bıçağı nereye koydu yine bıçağı? Ya bu ortadan kesmiş abi bana. Şunu şuraya koysak olmuyor mu? Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım, gider misin? Hadi hot dog diyor bak. Hot dog dedin ama. Okumaya başladın ama. Abi gitmiyor bu ya. Ne zaman gideceksin ya? <laughs> Abi yemek yapamadık lan. Oyunu bilmiyorum ki. Aa dur bir dakika arkadaşlar, anladık mı abi, dur. Aa dur, oluyor galiba. Oluyor galiba, hatırladım. Bu mu? Abi doğru. Bu öyle olması lazım abi ya. Ketçap mayonez mi koyacaktık? Dur bir dakika ya, anladım galiba işte sonunda. Oyunun sonunda anladık gene.
Tamam. Ketçapımız nerede? Ketçap koyacağız. Dur. Hazır mıyız? Ha, dur şimdi mayonez koymamız lazım. Evet, mayonez de burada. Ana salata koymuyoruz değil mi burger'e? Salata koymuyoruz galiba. O doğrusu böyle olması lazım arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Doğru oldu. Ya şimdi bunu sıcak mıyız? Ne yapacağız? Buraya mı koyacağız? <laughs> Olmadı ki. Bu hot dog bu tamam hazır. Bu inşallah bu olur arkadaşlar. İnşallah bu olur. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısın? Hadi tamam. Ha, doğru yaptık ama. Doğru değil miydi ya? İçine salata koyacaktık. Sikeyim ya. Abicim bizi sinir etmeye başladın ha. Vallahi çıldıracağım sana. Arkadaşlar salata koymamız lazım. Dur. Salata kabul ediyor mu? Aa koydu galiba salatayı da. Arkadaşlar bu da olmazsa ben dükkanı kapatacağım artık arkadaşlar. Bu da olmazsa dükkanı kapatıyoruz. Tamam arkadaşlar. Dükkanı artık kapatacağım yani. Ben de bu kadar, tamam mı? Bunu kabul etmezsen dükkanı kapatıyorum artık. Tamam, bunu kabul etmezsen dükkanı kapatıyorum, tamam mı? Hadi git. Aa gitmiyor ki ya. Ben kapatıyorum dükkanı ya. Ama kapattım artık. Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz. Kapattım dükkanı ben. Ben gidiyorum ha. Unutma canım. Ya bu doğru yaptık hepsini ya. Yanlış mı yaptık hepsini be? Ketçap mayonez koydum, salata koydum. Daha ne istiyorsun ya? Hot dog. Bunu da bunu ısıtamadım ya. Bu da ısınmıyor ki. Nasıl bir şey bu? Bu da ısınmıyor ya. Evet dostlar, oyun biraz değişik yapmışlar. Onu ben beğenmedim.
Svärd vis vungo.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.